Hollanda'da bazı belediyelerin camiler ve Müslüman topluluklar hakkında gizli şekilde veri topladığı ortaya çıktı. Ülkenin Veri Koruma Otoritesi Veri Koruma Kurumu, yürüttüğü incelemenin ardından hukuka aykırı veri işleme nedeniyle on belediyeye idari para cezası uygulanmasına karar verdi. Her bir belediyeye yirmi beş bin euro ceza kesilirken toplam tutar iki yüz elli bin euroya ulaştı. Denetim sonucunda belediyelerin bireylerin dini inançları gibi hassas kişisel bilgileri yeterli yasal dayanak olmadan topladığı ve analiz ettiği tespit edildi. Yetkililer, bu tür verilerin özel nitelikli olduğunu ve istisnai durumlar dışında işlenmesinin yasak olduğunu vurguladı. Soruşturma kapsamında Eindhoven, Tilburg, Zoetermeer, Delft, Ede, Haarlemmermeer, Hilversum, Veenendaal, Huizen ve Gooise Meren belediyelerinin adı geçti. Belediyelerin çoğu hatalı uygulamaları kabul ederken, verilen para cezalarına itiraz etmeyeceklerini açıkladı. Araştırmaların, radikalleşme riskine karşı yerel yönetimlerin daha aktif rol alması yönündeki ulusal güvenlik çağrılarının ardından başlatıldığı belirtildi. Bazı belediyeler dışarıdan bir araştırma şirketiyle çalışarak cami cemaatleri ve İslami kuruluşlar hakkında analizler hazırlattı. İncelemelerde kişilerin sosyal ilişkileri, dini eğilimleri ve topluluk içindeki bağlantıları gibi bilgilerin derlendiği ifade edildi. Veri Koruma Kurumu, hazırlanan raporların polis ve bazı devlet kurumlarıyla paylaşılmış olmasının da ciddi bir ihlal oluşturduğunu açıkladı. Kurum yetkilileri, kişisel mahremiyetin ağır şekilde zedelendiğini ve bu tür uygulamaların kamu kurumlarına duyulan güveni sarsabileceğini belirtti. Ayrıca söz konusu raporların artık yalnızca olası tazminat süreçlerinde kullanılabileceği, bunun dışında erişim ve kullanımın sınırlandırılacağı kaydedildi. Süreç tamamlandığında verilerin imha edilmesi bekleniyor.